Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Temel Linux komutları serisinde otuz farklı komut anlatmıştım. Bu komutlar ile temel düzeyde bir Linux kullanıcısı olabilirsiniz. Bu videoda alias'tan bahsedeceğim. Umarım video faydalı olur. Alias, sık kullandığımız komutları tekrar tekrar yazmak yerine bunlara bir takma isim vererek daha kısa yoldan bu komutları çalıştırmamıza yarar. E, komut satırını açalım. Bakalım alias'lara. Komut satırına alias yazdığımızda burada gelen default olarak gelen bazı takma isimler mevcut. Biz de buraya birkaç tane takma isim ekleyeceğiz. Bunu yapmak için dosyalar klasörüne gidiyorum. Burada home dizini altında bashrc adlı bir dosya var. Bu dosya gizli bir dosya. Gizli dosyayı açmak için de C T R L H tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki simgeye tıklayarak Show Hidden Files yazan kısmı aktif ederseniz gizli dosyalar görünecektir. Linux'ta bir dosyayı gizlemek istiyorsanız onun isminin baş kısmına nokta işareti koyabilirsiniz. Böylece dosya gizlenmiş olacaktır. İlgileneceğimiz dosya bu. Nokta bashrc dosyası. Çift tıklayıp içine giriyorum. Burada gördüğünüz gibi bazı alias'lar mevcut. Bunlar default olarak gelen alias'lar. Örnek olması için önce buraya bir tane alias, yani bir takma isim yapacağım. Daha sonradan da bunu daha e, güzel bir şekilde nasıl yapabiliriz, nasıl bir alias dosyası oluşturabiliriz ve bunu bashrc dosyasına ekleyebiliriz, bundan bahsedeceğim. Örnek olması için e, mesela sistemimizi güncellemek istediğimizde sudo apt-get update komutunu yazıyoruz. Bu uzun bir komut aslında. Buna bir takma isim verelim. İsmi de up olsun. Up yazdıktan sonra eşittir diyorum. Tek tırnak içerisine sudo apt-get update yazıp tekrardan tek tırnakla kapatıyorum. Bunu kaydediyorum. Şöyle kapatalım. Bunu şu anda terminal ortamında çalıştıramam. Çünkü bashrc dosyası shell startup dosyalarıdır. Ve ancak ya yeniden başlatmak gerekirse aktif olabilir ya da logout yapmak gerekirse. Biz logout yapalım. Ve böylece o bashrc dosyasında yazmış olduğumuz alias'ımız logout sonrasında aktif olsun. Tekrardan terminali açacağım. Ve sudo apt-get update yazmak yerine takma ismini verdiğimiz şeyi yazacağım. Up yazdığımda bana o komut otomatik olarak çalışacaktır. Gördüğünüz gibi. Tabii bu bashrc dosyasına e, birden fazla alias da ekleyebilirsiniz. Mesela biz update ekledik. Atıyorum buraya upgrade ekleyebilirsiniz. Ya da bazı bağlılıkları kaldırmak için auto remove adlı komutu girebilirsiniz.
Ya da servis dosyaları olsun, servis komutları olsun, git komutları olsun, sistemle ilgili komutlar olsun, bunları daha kısa yoldan takma isim vererek çalıştırabilirsiniz. Ama burası gittikçe uzayacaktır. Bunun daha etkili yolu ise bir alias dosyası oluşturup o alias dosyasındaki takma isimlerimizi bashrc üzerinden çalıştırmaktır. Mesela onu yapmak daha iyi. Ben de bu yolu anlatacağım size. Bunu yapmanın en iyi yolu da şurayı silelim. Şöyle yapalım. Tekrardan kaydedeyim şurayı. Bu home dizinin altına bir tane alias dosyası oluşturacağız. Bunu tabii ki de touch komutuyla da yapabilirsiniz. Terminali açıp şöyle touch yazıp nokta aliases diye bir dosya oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda bunu basit olması için anlatıyorum. Gedit yazılımıyla da aynı şekilde bunu açıp aliaslarınızı buraya girerek de oluşturabilirsiniz. Ve bunu tekrar dediğim gibi home dizini altında bashrc'nin bulunduğu kısımda nokta el, nokta ile başlayıp alias ya da buraya başka bir isim de verebilirsiniz. Ben anlaşılır olması için aliases dedim buraya. Bu isimde bir dosya oluşturabilirsiniz. Bu dosyanın içine mesela update komutumuzu yazalım. Şöyle yapalım da. Alias up demiştik. Yine takma adı olarak. Sudo apt get update. Mesela upgrade için de bir alias oluşturalım. Buna da upg olsun ismi. Terminalde upg yazdığımızda upgrade etsin. Mesela buraya ne ekleyebiliriz? Auto remove'dan bahsetmiştim. Bağlılıkları kaldırması için. Buna da kısa olarak A U adını verelim. Şu şekilde. Mesela e, terminalde çok fazla e, yazı varsa ve bunu temizlemek istiyorsak, çok fazla işlem varsa bunu clear'la temizlemek için clear yazardık. E, onun yerine C'ye basıp enter'ladığımızda terminal ekranımızı temizlemiş olsun. Şöyle yapalım. Clear olsun. Hatta aklıma gelmişken history'yi görmek istediğimizde de e, H'ye basalım ve bize history'yi göstersin. Geçmişte önceden yazmış olduğumuz komutları bu şekilde göstersin. Bunu kaydedelim şöyle. Daha sonra yapmamız gereken şu. Ve tekrardan bashrc dosyası içine geliyorum. Şurada görmüş olduğunuz bir bash dilinde yazılmış bir komut var. Burada bunun anlamı şu. Eğer bashrc dosyasıyla Nokta bash alt aliases adlı bir alias dosyası oluşturursanız bu komut çalışacaktır. Yani dosya e, aliases'ların içindeki nokta bash alt aliases adlı dosyanın içindeki alias'larınızı alıp bash içinden çalıştıracaktır. Bizim ismini verdiğimiz şey nokta aliases. Yani şu bash kısmını kaldırabiliriz. Şöyle. Artık bizim bu alias klasörün içindeki alias'larımızı bash üzerinden çalıştırabiliyoruz. bashrc üzerinden. Bunu da kaydediyorum şu şekilde. Hatta aklıma gelmişken size bir şey daha göstermek istiyorum. <clears throat> Şu yukarıda e, history ile ilgili olan bir kısım var. Normalde terminal ekranında history yazdığımızda bize bu şekilde geçmişteki yazmış olduğumuz komutları gösteriyor. Bu komutları tarih verebiliyoruz. Mesela hangi tarihte hangi komutu yazmışız diye e, bunun analizini yapabilirsiniz. Bunun için de buraya bir ufak bir kod, ufak bir komut girmemiz gerekti. Büyük harflerle his time format yazıyorum. Daha sonra eşittir diyorum. Tekrardan tek tırnak içerisinde yüzde işareti koyarak Y harfine basıyorum. Tire diyorum. Bu yılı göstermesi için. Yüzde işaretine ayı göstermesi için M'ye basıyorum. Tekrardan tire. Yüzde işaretine D'ye basıyorum. Bir tire daha koyacağım. Bu da şey olsun. Bana saat olarak göstersin. Yani time olarak. Ve bu şekilde de T'yi de ekledik. Tekrardan tek tırnakla kapattım burayı. Bunu da göstermiş olayım ve kaydedelim şu şekilde. Tabi bunların aktif olabilmesi için bizim sistemimizi ya yeniden başlatmamız ya da logout yapmamız gerekli yine. E biz de logout yapalım. Ve böylece o startup dosyaları aktif olsun. Tekrardan giriş yapalım. Terminalimi açıyorum tekrardan C T R L Alt T ile. Biz neye bakmıştık? Up yazmıştık sistemimizi güncellemesi için. Çalışıyor gayet iyi bir şekilde. Mesela upgrade yapması için upc yazdım böyle. Mesela e, history'e bakalım. H'ye basmam yeterliydi. Bakın burada gördüğünüz gibi artık history'e zaman da verdik. Yıl, ay, gün, hatta zaman, yani saat olarak da bize bunu gösteriyor. Bir de clear'ı eklemiştik sanırsam. C'ye basarak e, terminal ekranını bu şekilde temizleyebilirsiniz.
E, Alias'ta anlatacaklarım bunlardı. Alias sizin terminal kullanmanızı daha hızlı hale getiriyor. Mesela uzun komutlar yazmak yerine e, böyle bu şekilde takma isimler vererek daha kolay yoldan e, işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. E, umarım video faydalı olmuştur. E, beğenirseniz, abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.